Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Rozhok bölgesine atlıyorum ve One Man Squad olarak oynamaya çalışacağım. Tam benim olduğum bölgeye bir tane Ana döndüler. Lan oğlum korkmayın lan, gelin gelin. Silah bulayım, hepinizi geberteceğim ama bu olmaz. Bunu silahtan saymıyorum. Uzi olur. Güzel, kurtarabilir. Ve daha güçlü bir silah olsaydı daha iyi olurdu aslında. Bak adamlar ne bulmuş? Gördüm. Bir tanesi gitti. Diğerleri nerede şimdi? Son iki. Hemen rush. Hiç beklemeye gerek yok. Oo, bana sıkıyor arkadaşı. Sakin ol dostum. Aa, biri daha geldi yandan. Gördüm. Gene yedi. Pompalı. Bir tanesi gitti. Bir tane HS yedi. Hayır. Hayır. Hay, o çok güzel. Güzel. Bir tane üçlüyü yedik. Bir kişi daha vardı ama sıkan. Bak hala sıkıyor. Şunları da lootlayalım hemen. Şu taraftan sıkan birisi vardı. Aa, gördüm. Botçuk galiba bu. Tamam. Onun lootuna ihtiyacımız var. Hemen öldürüp lootuna bakalım. Buradan çıkalım abi. Aa, biri daha var. Botçuk. O da gitti. Şu mutanta mı geçsek ya? Daha iyi gibi sanki. Biri daha var. O da gitti. Güzel. Şunların da lootuna bir bakalım. Bir kişi daha var. Sen de lobiye. Güzel. Şuradan da AK'ye geçelim. Mis gibi. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Biri daha var. Duydum. Hop. Hoş geldin. 3 kask. Keşke kaska vurmasaydım ya. 3 kask mı vardı? Kask paramparça oldu adamın kafasında. Yok oldu ya adeta. Neyse şuradan çıkalım abi artık. Evet. Rozhok'ta büyük bir sessizlik hakim şu anda. Ve kimse yok. Yağmur bastırdı biraz. Sukul tarafına doğru da çıkalım. Bir selam verelim. Oradan sonra rakiplerimizi aramaya başlayabiliriz. Bayağı güzel sayı var. Güzel başladık. Hızlı bir şekilde devam edelim. Aa, birini gördüm. Hadi be, kötü sıktım adama. Demek ki bunlar Toki'ye atlamışlar. Şu anda Skull'a doğru ilerliyor. Bir takım var demek ki orada. Tamam, onu da halledeceğim şimdi. Ve dikkatli bir şekilde oynamamız gerek. Biraz sis var. Bu bir sıkıntı. Ulan içeriye araç soktu bunlar. Alt katta gördüm onu.
Abi çok kötü attım spreyi. Gördüm, üst kata çıktı. Canı çok az. Oraya bir bomba atabilir miyiz? Bombamız yok, anladım. Oo, selam dostum. Buralar karışık. Adamı tekrar görseydim çok iyi olacaktı da gözükmüyor şu an. Ha, gördüm, bana bomba atıyor. Tamam. Tehlikeli. Ha, aracı alıp kaçıyor. Neredesin lan? Üst katta. Üst kat, çatı katında zıplıyor. Nereye gidiyorsun sen? Aa, seni de gördüm. Bir tane ES yedi, bir tane de body shot yedi yanlış görmediysem. Hemen basmam lazım. Canı çok az. Aa, can basıyor burada. Selam selam, ben geldim. Mermin bitti, mermin. Nereye ateş ediyor? Güzel. Oh be, şöyle rahatladım. Okulun içine araç sokmuş, oradan planlar yapıyordu demek. Şunu da lootuna bakalım. Buradan da ayrılalım. Güzel. Buradan da birkaç kill aldık. Oo, bakın burada kimler varmış. Araç ararken kimleri buldum? Aa, ölmedi. Ne kadar şanslı. Affetmem. O HS yedin artık. Seni oradan çıkartmam. Bunun arkadaşları var. Bunun arkadaşları var ama neredeler? Orada benim öldürdüğüm adamların lootuna bakıyor. Sen bir lobiye. Lobiye diyoruz oğlum. Lobiye. Bunun arkadaşlarını bulamadım ya. Artık çıkıyorum abi. Alanı da arttı zaten. Bayağı bir kişi de var. Dikkatli oynamakta fayda var. Sayı bu sefer hızlı azalmadı. Güzel. Rakiplerimizi arayabiliriz artık. Aa, adam. Hop. Ruhuna el Fatiha. Güzel bir araç gidiyor şu ileriden. Gördüm. Fena değil ama çok uzak ya. Render olmuyor. Güzel. Sıkıntı yok. Şunların şeylerini de alalım. Buradan çıkalım abi. O motorlu nereye gitti acaba ya? Şu motorluyu bir kovalasak fena olmaz. Oyun bir hareketlensin ya. Burada kimse var mı? Yok. Oo, bak burada fight var. Burada biri birilerini üzüyor. Gördüm.
Tuhaf. Tabii yemesi yememesi tuhaf. Çok güzel bir pozisyondur. Sanırım tek, o yüzden direkt basacağım abi. Aa, evde gördü beni. Aa, bunlar evi almışlar. Gördüm oğlum sizi. Kötü bombayı bıraktı ya. Ben bombayı bırakmak istememiştim aslında. Onlar da bana bomba atıyorlar, anladım. Biraz daha temkinli ve cover'lı oynamam gerek. Aa, tepede biri var. Oğlum silah tekli de ya, adam bir anda önüme çıktı. Etrafımı saracaklar bunlar benim. Şu motoru atlayıp kaçsam mı ya? Şu an bunlar daha avantajlı ve alan dışındayım. Tamam. Şu anki konumum daha güzel. Şurada duracağım ve burada sıkacağım bunlara. Niye kendimi riske atayım ki? Ulan bir tane elimde bir şey olacaktı şu an. KNT olacaktı da gösterecektim. Bak bana bakıyor. Sıkma. Dodge, dodge, dodge. Onlarda KNT var tabi. Oo, yedim birazcık. Bana raşlamaları yok mu peki bunların? Bana doğru bir gelseler de böyle ben sprey atsam. Çok güzel olur aslında ama. Gel gel. Bir tanesi gitti. Çok güzel. Açıkta. Canımı basayım, onu geberteceğim. Şu an beni boş yapıyorlar. Şu an arkadaşlarını kurtarabilmek adına boş yapıyorlar. Hiçbir şey yapamazlar. Kiti bastığım anda o adamı alacağım. Onu affetmem. Onu affetmem. O bir kere hatayı yaptı. O gitti artık. Onu geç. Artık iki kişisiniz. Ya da tek kaldın. Öyle var mı öyle arkadan sıkmak? Onu da gördüm bu arada. Duvarın köşesinden kırıktan şey yapıyor da. Bir KNT'm olsaydı. Onda KNT var ya. Bununla şu an mücadele edemem. Bununla mücadele etmem saçmalık. Ama gel gel açığa doğru çık. İki taneydi, bana açıkta sıkıyor. Çok zor, kötü durumda. Evet. İki kişilermiş. Onun da işini bitirdim. Gayet güzel. Böyle evlerin içine geçiyorlar abi. Saatlerce bekliyorlar. İnanılmaz ya. Hemen buradan da uzaklaşalım. Gayet iyi gidiyoruz. Aa, adam var lan önümde. Oha, kaç tane sıkacağım? Oğlum adam ağaca geçti ya. Dur ona bir başka noktadan sıkanlar var. Anladım.
Sal beni, sal beni. Arkadan sıkıyor hala başkası ya. Şu alana bir geçeyim de. Alana geleceksiniz ama. Bu alan çok vurur, hiç durmamam lazım. Direkt alana. Direkt alana abi, bu alan üzer. Evet, şöyle alana girdik. Alan bayağı bir küçük. Şu an 13 kişi kaldı. Şu evler büyük ihtimalle doludur diye tahmin ediyorum. Hiç bulaşmayacağım oraya şu anlık. Önce bir etrafı bir analiz edelim. O bayağı bir kastı. Burada kesin takımlar var abi. Motoru nasıl park ettim ama. Araç. Biri gitti. Oo, bunlarda şey var. Seni bir hemen oyun dışına. Hemen senin hızlı bir lootuna bakalım. Gördüm arkadaşını da. Gördüm oğlum, seni ağaca geçtiğini gördüm yani. Bomba atsak ona... Bombam mı yok? Bombam yok. Ağacın oraya geçti ya. Şöyle ona bir geriden bir açı yakalasak peki. Adam ağacın arkasında bekliyor çünkü. Sabırlı insan biliyorum. Ama ben sabırlı değilim. Ona etrafından dolanma taktiği yapacağım. Umarım işe yarar. Şu yerde yatan mı lan o? Aa, yerde yatıyor. Bak bak bak, kurnaza bak. Kurnaza bak, yere yatmış da sürüne sürüne geliyor. Yer miyiz lan biz bu numaraları? Etrafından dolanma taktiği başarılı arkadaşlar. Evet, çok ses yaptık. Dikkatleri üzerimize topladık biraz. Şu adamın da lootuna bir bakalım hemen. Oo, şu loot'a bak. Aa, adam geliyor arkadan. Gördüm. Gördüm. Bana doğru gelen birisi var. Ağaçta. Sen de beni gördün dostum. Hadi kapışalım. Yüz yüze. Yoksa kafana bombayı yiyeceksin. Bombayı kafana yersin. Buna da bir etrafından dolanma taktiği yapmamız yok mu peki? Bence başarılı olma ihtimali %95. Biraz önce başarılı olmuştu. Şimdi neden olmasın? Evet arkadaşlar, etrafından dolanma taktiği cidden işe yarıyor. Bunu deneyin. Şu tarafta bir ses var. Adam M16 ile 7 birisinin son 3 kişi var. Bir kişinin yerini tahmin ediyorum. Eğer bir takım yoksa karşımda. Şu an iyiyiz. Gördüm. Önümde. Solda oynasak kulübede bir kişi, iki kişi mi var lan orada? Dur, kilimi çalma, kilimi çalma. Hayır, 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 hayır. Çaldı. Kilimi çaldı adam. Son iki kişi. Birinin, biri de yerde sürünüyor. Aa, alana gitti. Aa, o da sağdan sıkıyor. Son. 1v1. Neredesin lan?
Gel gel. Bak seke seke gidiyorum ya. Tavşan gibiyim. Gel çık karşıma. Daha sana nasıl oynayayım yani? Nerede ki acaba? Şu burada bu boost'umuzu fullleyelim abi. Devam edelim. Evet. Çıktım karşısına tekrar ama gözükmüyor şu anda rakibim. Şuradan bir yerden sıkıyordu en son. Ama hiç saklanmayacağım ya. Ya da saklanmalı mıyım? Birinciliği koparmam gerekiyor mu? Neredesin bu oğlum? Yatma be yere. Kesinlikle burada bir yerde. Ama daha demin bu taraftan sıkıyordu. Lan yer yarıldı da içine mi girdin? Çok açığım şu an ya. Kesin şu kulübenin arkasında var ya. Abi birincilik bu kadar önemli olmaması lazım senin için. Artık çık karşıma. Ver alanı oyun. Şöyle güzel bir noktaya. Evet, alanı çok güzel bir yere verdi. Tam istediğim gibi bu adam bu tarafta diye tahmin ediyorum ve alana çıkmak zorunda. Geleceksin oğlum sen bana, geleceksin. Ben 2 saat gösterdim. Fırsatım vardı beni öldürmek için ama şu an şu taşı alırsam. Oo, molotof atıyor. Şuradan bir yerden. Ben daha önce seni nasıl görmedim ya? Yerde yatıyor, anladım. Bir fare büyük ihtimalle. Fare olduğunu anladım şu an. Aa, gördüm. Oğlum seni gördüm gördüm. 2 saat yerde yatıyor. Üşüteceksin üşüteceksin. Arkadaşlar gayet güzel bir maçtı. 18 kill'le 2685 hasarla da birinciliği getirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.